Selamlar, merhabalar. Yepyeni bir günde, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün oynamaya devam edecek. Başka ne yapacağız? Çok mantıklı. <laughs> Savaşa devam. Kale Divide. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Çok büyüklemeyi sevmiyorum ben. E bekleyeceğim, şuna bak. Maymun maymun şeyler yapıyor. Allah rızası için. Çakala bakın, çakala. Bu galiba domuzcuk destesi oynuyor gibi hissettim. Çok iyi denk geldi bu arada. Şöyle koyalım. Şöyle de koyalım. Açsın abi orayı. <clears throat> Güzel oldu bu arada, ben söyleyeyim. Adam güzel savundu ama. Cadıyı da kullanalım madem o kadar gittik. Güzel. İki tane vurduk. Eşitliği sağladık. Öne geçtik. Oradan zıplar zaten. Ana kule de açık olduğu için çok önemli değil. Aslında çok önemliymiş lan. <laughs> Bunu atarsam gereksiz olur ya. Boşuna bombasını kullanacağım. Aslında keşke ana kuleyi de vursaydı, öyle atsaydım. Neyse. <clears throat> Şöyle atalım. Bu sefer çılgın atak yapacağım çünkü. Ne yapsam bilemedim ya. Neyse sen şöyle gel, biraz abartmayalım. Güzel. Çok iksir kullandı da. Şunu atamadım ya. Bu sefer zoruma gitti bak. Bu sefer zoruma gitti. Vallahi billahi. <clears throat> 1300. Hadi lan biraz vur. Çok iyisin lan. Biniciyi atması lazım. Hı? Arne Slot. Hadi ama lan salak. Hadi. Ah be, zıplasaydı var ya, tamamdık ha bu arada.
Bak bak piçe bak, görüyor musun neler yapıyor? Bak bak bak. Amicik. Vurun! Çok iyisin. Oğlum az kalsın kaybediyorduk. Kevaşeler ibine ip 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 ip. Domuzcuk dedim ama birinci depremmiş. Fark etmez, aldık sonuç olarak. Ne oldu oğlum? Neyi alacağım? Ha bunu. 10 tane Allah bereket versin. Enayi malı. Güzel. Güzel başladık. Devam edelim. Dark Slayer. Agresif bir giriş yapıyorum. Hazır mısınız? Çılgınsın ha. Böyle girişler yapacaksın. Dayanamam. Dayanamam. Çılgınlık severim. Oy nasıl kastı lan? Adam benden daha çok vurdu. Daha çılgın olmama rağmen. Oo. Oo, bittim adamın amına ke yaptım. Acaba cehennemi var mıdır? Bir deneyelim. Bir deneyelim. Bakalım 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 bakalım. Düş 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 düş. İnşallah topu vardır. Tesla çok sıkıntı. Oh! Çok iyi oldu. Bu beni öldürecekti yoksa. Eyvah. Al lan orayı ipne. Boku yedik arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim mi? Uy, adam da çok fena girdik götümüze. Şimdi adam biraz fazla harcadı, tamam mı? Şimdi biz şunu hemen sağa alalım. Çok uğraşmak istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. <clears throat> Aferin oğluma. Yavaşı öldürsem mi gerek yok mu? Sanki bunlar öldürür gibi. Dur bakayım bir. Ya da öldürür ya onu herhalde. Eşek değilse. Güzel güzel, tamam. Eşek değilmiş. Burayı vermememiz de güzel oldu şu an. Çok büyük bir atak yapmak istiyorum. Güzel. Adam hala harcıyor bir şeyler. Biraz erken bastım. Heyecanlandım galiba. Neyse. Bir dakika lan. Şunu da atacağım. Dur. Bunu yapmasa mıydık acaba? Bu öldürüyor mu lan acaba bu şeyleri, şutları? Öldürüyormuş. Tamam, o sola aldı. Biraz hasar da yedik soldan. Kendi kendime boku yedirmiş olabilir miyim? Adamın destesi mi çok hızlı dönüyor? Dur bakayım ne yapacak adam? Niye böyle bir şey yaptı ki?
<clears throat> Oğlum bu ne lan? Nasıl bir destem var lan?
Let's go.
Arne Slot. Oğlum destesi çok hızlı dönüyor adamın. Aşırı aşırı hızlı dönüyor. Bunu hemen atmazsam o pikecek belamı. Ya şu çok sıkıntı. Vallahi bak. <clears throat> İpne de burayı düşünüyor bak. Görüyor musun çakalı? 3 taca geliyor. Kurban olayım atla artık ha. Vuralım vuralım alalım. Çaktım piçe. Sus ibine seni çakal. Sus. Amcık. Seni. Oh nasıl rahatladım var ya şu an. Kuş gibiyim kuş. Çık çık. Stephen şu Zavar mı? Bu ne lan? Zavar mi? Bu nasıl bir nickname bro? Boku yedik diyebilir miyiz yoksa? Dur bakalım bir. Mecburi bunu attım yoksa boku yedik. Buna bir şey atmayacağım artık. Çok eksi zararına girdim. Adam da 3 4 bayağı girdi o da. Şu an eşit gibi. Hatta o biraz daha zarara girdi. İnşallah şey yoktur. Cehennem mehennem işte. Diyor bana saldır diyor. Anasını diyeyim piçi. Dur bakalım ne var bunda. Top vardır muhakkak. Mega. İlginç bir yaklaşım bro. Ana kuleyi açmış olsaydık var ya inanılmaz işimize yarardı. Açamadık o yüzden sıkıntı işte. Şöyle atacağım bak şimdi. O gelsin ana kulemizi açsın. <clears throat> Yapacak bir şey yok çünkü. Bir an dedim var ya açamayacağız herhalde. Acele etmezsem kazanabilirim. Şu an biraz vurmam lazım. Oğlum bu ne alaka? Bunlar çok rişka pompake şeyler ya.
Boku yedim ben. Abi yapma abi. Megası da şeymiş benim. Ne derler ona? Zıplama sakın piç. Ya şu yok etti ya. Aman okey. Bir söyleyeyim, sanki bunda şey yok ha. Hadi. Belki yakalarız bu sefer. Hadi oğlum. Oğlum varmış lan. Bunun, benimkinden de kebaşı bunun destesi. Bu beni yendi ya. Yapabilecek hiçbir şey yok bro. Böyle bir atalım. Dur bakalım. Ana kulemiz açık ama yine de hiçbir boka yaramıyor. Mega gelecektir. Şöyle atalım hızlıca. Mega ortaya atamasın. Attı lan. Ya bu sarmaşığı bulanın anasını sikeyim. Tövbe tövbe. Şey de var işte, bu zımbırtısı olmasa aslında belki bir ihtimal de. Yok ya, yapabilecek bir şey yoktu. Kral. Adamın destesi çok iyiydi. Hangi birini geçeceğim? Ekstrem bir şey gerekiyordu. Ekstrem bir şey de yapamadık ya. Tohru. Aynı deste mi yine? Bu deste herhalde metada diyecektim. Yok tamam güzel. Böyle atalım. Bunu yok etsin çoktan. Reis yok edeceğiniz mi yoksa o gelip kulemizin amına mı koysun? Galiba koydu. Güzel. Ne güzel oyun ya. Çalı da çok bozuyor bu arada. Meta'nın içinden geçmiş diyebiliriz ha bu çalı. 3 iksir harcadı ekstra. Bakalım ne atacak şimdi. Bir de mega at ya da pekka tam olsun amına. Allah'tan engelli ola engelli özürlü olduğu için yarrak gibi oynuyor.
Salak. Gereksiz de bence. Şimdi de ok atar. Atmadı. Atsaydı iyiydi. Hem okları var hem sarmaşığı var. Şimdi de sarmaşık atsa var ya harika olur benim için. Atmadı eşek. Neyse şimdi ben büyük bir atak yapacağım. Rahat olun. Çayımı içtim şimdi piktim belanı oğlum. Şimdi piktim belanı. Aç kollarını geliyorum. Acaba bunda şey var mıydı ya? Bak şimdi şunu şöyle önüne atalım. Tamam zaten hızlanacak ya. Şeye girecek. Uf. Çok kötü oldu be. Orospu çocuğu yıldırımı nereden buldu? Bunları hemen yok edelim de yoksa biz fena bir savunma şeyine gireceğiz. Aldı orayı, yapacak bir şey yok. Bir tane vur. Teşekkür ederim. Yıldırımı varmış piçin. Koruyalım abi kendi şeylerimizi. Zıplar mı bu orospunun çocuğu? Yok. Tamam 3x'e geliyorum. Ben vallahi geliyorum. Hiç umurumda bile değil. Salak niye zıplıyor? Salak. Yok ya şöyle gideceğim bak şimdi. Yıldırım atacak çünkü yoksa piç. Yine attı anasını siktimin yıldırımı. Kaybettik ya. Orospu çocuğu ne bravosu anasını siktiğim. Bu kadar anti olunabilir ya. Hem sarmaşık hem yıldırım hem şeyi var. O kurdu zımbırtı. Ulan alacağım maçı verdim ya. Oynamıyorum lan. Allah belanızı versin oyun. Allah ya da bir tane de oynayayım. Vazgeç bir tane de oynayayım oyun. Ne olacak oğlum? 5 maç olsun bizim olsun. Şu an 2'de 2 gidiyoruz. 2 kaybettik 2 kazandık galiba. 3 mü kaybettik lan bilmiyorum. Şöyle hemen sakince giriyorum. Ya yıldırım mıldırım çok bozuyor ya. Vallahi yıldırım bozmasa güzeldi de.
Adamların destelere baksana. Baksana şey bile attı yani. Şimdi bir de bunda ok da vardır. Bu kadar iksire benim adamın anasını şey yapmam lazım ama şimdi ok atacak, bitecek her şey. Allah'tan atamadı. İksiri yok. At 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 at, ne varsa at. Varmış orospu çocuğu. Bekletiyormuş anasını siktiğimin. Hazırlıklı hazırlıklı orospu çocukları. Bıraksam kuleye alacak buna. Bırakamıyorum ki. Bir de yıldırım atar şimdi bu orospu çocuğu. Neyse ki kara şövalye şey gibi iyi değil ya. Bu diğer şövalye gibi. Baksana bu tam engelli ya. Ama bu sefer alamazsam adam beni alır bu arada. Bütün her şeyimi kullandım. Hele hele adamın yaptığı şeye bak. Keşke atmasaydım ya. Ben ne bileyim bunun buraya gideceğini ya. İyi lan, aldık. <laughs> Tamam dur bak şimdi şöyle koyalım. Yine kulemizi vermeyelim. Böyle de koyalım. Bu zaten bu gereksiz ya. Bu vallahi diğeri korkutuyor da bu hiç korkutmuyor beni. 300 vuruyor bu alev topu. Şöyle bir 300 vuralım. Böyle de koyalım. Böyle de koyalım. Yalan bana. Maksat destek olsun. Evet. Adama çaktım emojisi de atayım da bari boş boşuna beklemesin. Değişik şeyler deniyor. <laughs> Ooo Rospa! Güzeldi güzel. En azından bir maç fazla kazandık galiba. Vallahi bak emin değilim ama bir maç fazla kazandık gibi hissettim. Bak yenilgi yenilgi zafer. Bak evet. Bu ne bu? Bu şey klan savaşı galiba ya da 11 seviye diyor. Bu normal vs. Bak 15 dakika önce bir kazanmışız, 2 kazanmışız, 2 kaybettik, 1 kazandık, 1-0 öndeyiz. Yani bu ne demek? Çok iyiyiz. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur ve her şey gönlünüz. <laughs> Siz de görün. Yarın görüşürüz. Bye.